Merhabalar Business Channel Türk izleyicileri. Ben halkın sesi, sizlerin sesi, Türkiye'nin sesi Hasat Mergen. Bugün çek, e, çok değerli konuklarım var. MyLife Psikolojik Danışmanlık ve Yaşam Koçluğu, Sayın Gülten Demirdöven ve Ekrem Çulfa beyefendiler. Öncelikle sizleri tanıyalım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba, iyi yayınlar diyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ben Gülten Demirdöven, klinik psikoloğum. Çocuk ve ergenlerle çalışıyorum. Genellikle davranış problemi olan ve uyum sorunu olan çocuklar birinci tercihim. Ama kromozom anomalileri, otizm, dikkat eksikliği ve bipolar bozukluk, borderline ergenlerle çalıştığım alanlardır.
Evet. Ekrem Bey, siz de biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki ben e, akademisyen öğretim üyesi Doktor Ekrem Çulfa. Yaşam koçluğu ve aile koçluğu yapıyorum. O, o şekilde e, yani bu konuda otuz yıldır tecrübeliyim. E, Gülten Hanım'la birlikte çalışıyoruz. E, tüm e, Türkiye içi ve dışı halkımıza online veya yüz yüze yardımcı oluyoruz.
Çok güzel.
Farkındalık ve içgörülerinin yükselmesi adına hizmete her daim hazırız.
Peki Ekrem Bey, hangi amaçlarla ne zaman kuruldu?
Bizim daha önceki e, kurumlarımızdaki otuz otuz beş yıllık tecrübelerimize ilave olarak bütün psikolojik danışmanlığın ve koçluğun at başı birlikte e, gittiği e, MyLife e, Psikolojik Danışmanlık ve Koçluk Merkezi'ni bir Eylül iki bin on altı yılında kurduk. Bunda amaç gelebilenlere yüz yüze, gelemeyenlere online veya görüntülü veya Skype gibi internet araçları üzerinden soru cevap şeklinde, danışmanlık şeklinde, koçluk şeklinde veya yönlendirme amaçlı kurulduk. Aynı zamanda yaşam koçları ve psikologların eğitim alabileceği, danışanlarını, e, kurumumuzda veya, e, franchising yöntemiyle Türkiye'nin farklı yerlerinde ve İstanbul içinde açılmış kurumlarda görebilecek ofis, e, hizmeti, bir, e, psikolog ve koçların limanı olma şeklinde olma amacıyla kurulmuş bulunmaktayız.
Çok güzel. Ee, peki Gülten Hanım'a dönelim. Ee, Sayın Gülten Hanım, hangi durumlarda çocuk ergen psikoloğuna gidilir?
Eğer bir çocuk davranış problemi gösteriyorsa ve bu davranış problemi aileyi ve yaşadığı toplumu, gittiği kreşi, okulu ya da sosyal çevresini etkiliyorsa, evet o çocuğun bir yardım alması gerekir. Buna önce ebeveynin karar vermesi gerekir. Benim çocuğumun yardım alması gerekir. Çünkü dışlanmak dediğimiz şey diğer çocuklar tarafından ve ebeveynler tarafından çok çabuk olur. Özellikle evlerimizin paşaları, beyleri, çocuklar, prensesleri kreşe ya da anaokuluna gittiği zaman ya da ilkokula gittiği zaman davranış problemi gösterdiğinde çok çabuk dışlanırlar. Bizim bu travmayı gördüğümüzde hemen bir uzmandan yardım alıp topluma çocuklarımızı hazırlamamız gerekir. Ne yazık ki yeni sistem ebeveynler çocuk odaklı çalıştıkları için çocuğun her dediği yapılıyor, çocuğun her istediği yerine getiriliyor ve çocuk kendini her şeyde birinci nesnel olarak görüyor.
E, neler önerirsiniz ailelere, velilere?
Şimdi tabii ki önce velilere davranış problemi olan bir çocuk gördüğümüz zaman ya da kendi çocuğumuz olduğu zaman bir uzmandan yardım almak en doğrusu. Burada ebeveyn bu işi ben kendim çözümlerim dediği zaman vakit geçmiş oluyor ve katatoniye giriyor bütün davranışlar. Daha sonra da toplumla yüzleştiği zaman evet, orada daha çabuk çocuğun psikolojisi bozuluyor, dışarıdan gelen negatif etkiler çocuğu etkiliyor. Bir uzmanla çalışmak. Yanlış davranışlarda bu en basit tırnak yemeden, gece altı ıslatmadan, öfke nöbetlerinden ya da iletişim probleminden başlayalım, daha ağırlarına doğru gittiği zaman bizim bir uzmandan yardım almamız gerekir. Eskiden bunları ebeveynler zamana bırakırlarmış. Fakat sonra görüyoruz ki ergenlik döneminde büyük bir buzdağı çıkıyor ortaya. Biz daha buzdağı başlamadan bunu bir toparlayalım. Çocuklarımız toplum içinde nasıl davranmalarını gerektiğini, hayat kalitelerini nasıl yükseltmelerini gerektiğini öğrensinler.
Teşekkür ediyorum. Ee, Ekrem Bey'e dönelim. Ekrem Bey, MyLife Psikolojik Danışmanlık'ta hangi hizmetler veriliyor?
Ee, çocuk ergen psikolojisi için yardım alınabiliyor. Başta hamilelik psikolojisiyle ilgili yardım alınabiliyor. Hatta daha da geriye gidersek sözlülük, nişanlılık, flört, ilişki danışmanlığı ve koçluğu alabiliyorlar.
Böyle hizmetler de var.
Tabii ki, tabii ki evli çiftler için iletişim, uyum, kayınvalide problemleri, biliyorsunuz toplumumuzda bu konuda çok ciddi sıkıntılar oluyor.
Tabii ki.
E, kül, e, yurt dışında e, farklı kültürlere evlenenlere karşı e, yabancı dilde e, hizmet veren uzmanlarımız var. Yani tamamen e, uluslararası e, konsepte uygun, tamamen evrensel değerlere uygun bir hizmet alabiliyorlar. Aynı zamanda psikologlarda çocuk testleri gibi, E, farklı psikolojik testlerini, eğitimlerini alabiliyorlar. Kurumlarda kurumsal koçluk, kurum içi iletişim seminerleri, uyum, öfke kontrol eğitimleri, bağımlılık eğitimleri alabiliyorlar. Aynı zamanda da başka bir e, bağımsız çalışan uzmanlar da kurumumuzda gelip e, danışanlarını görüp onlara hizmet verebiliyorlar.
Peki Ekrem Bey, hangi durumlarda yaşam koçlarına gidilir?
Yaşam koçlarına farkındalık ve içgörüsünü yükseltmek, hayatta daha fazla mutlu olmak, amaçlarına, hedeflerine daha hızlı ulaşmak isteyenler başvurabilirler. Yaşam koçları bir insanın arabasındaki silecek gibidir. Yani silecek biliyorsunuz önünüzü aydınlatıyor. Trafik e, levhaları e, görevi bir nevi günümüz tabiriyle navigasyon görevi görür. İnsan nasıl ki günümüzde biz buraya gelirken bile navigasyondan faydalandık. Navigasyon hizmeti almak isteyenler yaşamlarında, eğitimlerinde, kariyerlerinde, ilişkilerinde, ailevi e, sorunlarında bize başvurabiliyorlar.
Hayatımızın en önemli parçası diyorsunuz bir nevi.
Evet, en önemli parçası.
Doğru söylüyorsunuz. Ee, Gülten Hanım, günümüzde sık görülen psikolojik problemler nelerdir?
Çocuk ve ergenler ve büyükler diye ayırırsak çocuklarda davranış problemi, özellikle erkek çocuklarda otizm çok büyük bir yaygınlaşma var. Önüne alınamıyor. Aileler bu konuda yalnızca konuşma problemi ya da geç konuşma diye başlıyorlar ama arkasından çıkan otizm ve yaygın gelişimsel bozukluk, dikkat dağınıklığı, hiperaktivite, dürtü kontrol bozukluğu. Ergenlerde de çocukken yaşanılan dürtü kontrol bozukluğu ve dikkat dağınıklığının bir üst boyutu olan uyumsuz ergenlik. Ama bu uyumsuz ergenlik o çok basit ergenlik sorunu olarak değerlendirilmemeli. Burada hem akademik hem tıbbi tedavi gerektiren bir sürece girilmiş oluyor.
Biraz açabilir miyiz?
Tabii özellikle küçük çocuklarda başlayan dikkat dağınıklığı ergenlikte yaşanacak olan sorunların başlangıcı. Yaşı küçükken tedavi edilen dürtü kontrol bozukluğu ve dikkat dağınıklığı on dört on beş yaşına gelen kızlarda daha çok on yedi on sekizde başlıyor ama erkek çocuklarda on dört on beş hormonlarla birlikte daha çabuk hareketleniyor. Eğer önü alınamazsa o zaman toplumdan dışlanma, en önemlisi maddeye yatkınlık, borderline kişilik bozukluğu ve bipolara doğru seyren bir duruma doğru gidiyor.
Uyuşturucu bağımlılığına kadar gidiyor bu, bu tarz.
Tabii çünkü zaten uyuşturucu bağımlılığı aslında insan kendisi uyuşturucuya başlamaz. Tabii çevresel faktörler vardır ama orayı çeken bir dürtü kontrol bozukluğu vardır. Hayat kalitenizi yönetemiyorsunuzdur ve bir madde sizi yönetir.
O yüzden biz deriz ki madde mi insanı hasta yapar, hasta insan mı maddeye koşar? Hasta insan maddeye koşuyor.
Evet.
Çünkü orada beyin amigdalası ile ön lob arasında sağlıklı bir iletişim gelişemiyor. İletişim gelişemediği için çocukluktaki o dürtü kontrol bozukluğu, hiperaktivite ergenlikte direkt maddeye doğru çekiyor. Ama bu madde isimlendirmek istemiyoruz biliyorsunuz. Maddeler çok farklı.
Tabii ki.
Bunu çok da yaygınlaştırmak istemiyoruz. Ama bu herkeste olacak diye bir şey söz konusu değil. Ama gördüğümüz kayıtlar. Çünkü ben bazı çocuklarla çok küçük yaştan ergenlik yetişkinlik dönemine kadar çalıştığımda dürtü kontrol bozukluğu, uyum problemi olan çocuklarda ergenlik büyük sorun. Ve bu sorun yalnız çocuğu değil, yaşadığı çevreyi, anneyi, babayı, okulları ve sosyal çevresini inanılmaz derecede çok etkiliyor.
Hayatın her alanında
Her alanında norm diyoruz, norm. Belirli normlarda yaşamayı öğrenmeliyiz. Çok uçlarda yaşamamalıyız. Ama çocuklardaki o dürtü kontrol bozukluğu, bunun sebebini hala bilemiyoruz. Fakat son yıllarda bize gelen vakalarda eski yıllardaki vakalardan çok daha farklı dürtü kontrol bozukluğu, otizm yani yaygın gelişimsel bozukluk ve dürtü kontrol bozukluğunun bir üst seviyesi olan hiperaktivite, ergenlikte borderline ve özellikle bipolara doğru giden inanılmaz bir sirkülasyon başladı.
o noktaya geldiği zaman ne yapmak lazım Gülten Hanım?
Şimdi ya küçük yaşta çocuğun bu geçer diye beklememek gerekiyor. Çünkü ebeveynin en büyük yanlışı bu. Daha önce psikoloğa götürdünüz mü diyorum, hocam geçer diye bekledik. Ya da bir pedagoğa götürüyorlar. Yalnızca başarılı olan çocuk arzu ediyorlar. Halbuki başarı hayatın her yönünde mutlu olmak, sevdiği işi yapmak, ruhsal huzurunun yerinde olması demek. Başarı demek yalnızca okuldan alınan puanlar ya da çok iyi okulları kazanmak değil. İkiye ayıralım. Başarı odaklı ebeveyn profili ve bunun altında ezilmiş çocuk profili. Arkasından kaygı geliyor çocuklarda. Ya başaramazsam, ya doksan alamazsam, ya yüz alamazsam. Eve gidince ben anneme ne diyeceğim? Ya da annelerin şöyle bir sorgu sistemi var. Kaç aldın doksan, arkadaşların kaç aldı? Sen sınıfta kaçta kaçıncısın?
Bu yanlış diyorsunuz Gülten Hanım.
Bu yanlış tabii ki, yanlış tabii ki. Bunlar hep çocuğu rencide eden, sınıftaki kişilerle yarışmasını sağlayan, bizim beynimiz ya da genetiğimiz böyle A dört gibi belirli bir makasla kesilmiş ölçüde değil ki.
Orada ne yapmamız gerekiyor ailelerin?
Orada tabii ki ailelerin yardım alması gerekiyor. Nasıl bir marangoz doktor olamazsa, bir doktor müteahhit olamazsa, Bizim de alanımız çocuklardaki gelişimlerdeki sıkıntıyı tespit edip aileyi bu yönde doğru yönlendirmek.
Çok güzel.
Aile eğer doğru yönlenirse zaten çocuktaki o genetik olan gelen, patolojik olan o sorun daha sönme davranışıyla doğruyu ve farkındalığı arttıkça düzelen bir şeydir. Ama bunu zamana bırakmak ya da zaten babası da böyleydi, halası da böyleydi, bizim genetiğimiz böyle derseniz toplumda ergenlikte sivrilen, yetişkinlikte de zararlı davranışlara giden ya da aile huzurunu bozabilen, uyumsuz bir kişilik problemine doğru süregelen bir süreç işliyor. Çok küçük yaşlarda, daha doğru ele alınan çocuklarda bunun çok pasifize edilmiş olduğunu da görüyoruz.
Önceden önlemini almak lazım diyorsunuz.
Önceden önlemini almak gerekiyor. O yara daha şey olmadan, onu rahatsız etmeden düzeltmemiz gerekiyor. Sonra merhem sürmek çok zor.
Doğru söylüyorsunuz. Ekrem Bey'e dönelim. Ekrem Bey, MyLife Koçluk Merkezi'nde ne gibi koçluk hizmetleri var?
Şimdi e, az önce bahsettiğimiz gibi o sorun oluşmadan, buyurun.
Şimdi ben bir e, lafınızı kestim. Ben şimdi bir hastanızım.
Tamam.
Benim yaşam koçuna ihtiyacım var. Merkezinize geldiğimde niye sizi tercih edeyim?
Şimdi şu şekilde, psikologlar belli e, terapötik e, ilişki içinde oluyorlar danışanla. Bizler onun her alanında e, sorun oluşmadan veya oluştuktan sonra psikoloğa yardımcı olarak hizmet veriyoruz bir nevi. Eğer sorun oluşmamışsa onun eğitimdir, kariyerdir, ilişkidir, sorun oluşmayacak şekilde farkındalık ve içgörülerini az önce dediğim gibi trafik levhaları ve navigasyon şeklinde ona güçlü sorular sorarak, işte burada püf nokta bu. Yaşam koçu size güçlü sorular sorar, farkındalığınız artar, size karar verdirtir.
Çok,
Sizin öz iradenizle özgürce yolunuzu bulmanızı sağlar. Enteresan bir yöntem bu.
çok güzel.
Biliyorsunuz tüm dünya kullanıyor ve bir rehberdir aynı zamanda. Bu şekilde başvururlarsa ciddi faydalarını göreceklerdir.
Türkiye'de de yaşam koçları e, Avrupa'daki gibi, yurt dışındaki gibi bayağı etkinleşti bu an.
Bayağı etkinleşti. Belki yakında Avrupa'yı da geçecek. Çünkü e, ciddi anlamda e, hem ismi de biz hani bizim hayatımız bireyselleşmeyi e, öne aldığımız için, yani toplum içinde hareket edere ederken bir dernekte, grupta, partide e, veya farklı sivil toplum örgütlerinde kişiler benliklerini yok ediyorlardı.
Evet.
Anlatabildim mi?
Evet.
Yani bireyselliğimizi de korumanızı sağlıyor yaşam koçluğu. Yani hem birey olarak hem arkadaş toplar içinde hem toplumda veya herhangi bir sivil toplum örgütünde Sosyal herhangi bir alanda kendini gösterme fırsatı buluyor.
Bir nevi hayat çizginizi belirliyor, ideallerinizi gerçekleştiriyor, kendinize olan özgüveninizi ön plana çıkartıyor.
Hayat çizginizi, ideallerinizi tabii ön plana, öfkenizi kontrol, ne istediğinizi çok hızla yakalıyorsunuz. Şipşak karar verebiliyorsunuz. Bu da e, size ciddi bir rahatlık veriyor. Az önce de dediğiniz gibi özgüven veriyor.
Evet.
Yani bir e, huzur veriyor.
Ekrem Bey, çok teşekkür ediyorum bu değerli bilgilerinizden dolayı. Gülten Hanım, size de çok teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Ayaklarınıza sağlık programa konuk olduğunuz için.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Bir programımızın daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.